Sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. Bugün bir başka savunma cephemiz olan Irak cephesinde birlikteyiz. 1914'te Basra'yı ele geçiren İngilizlerin Kutul Amare'ye kadar ilerlemeleri sonucunda açılmış olan bir cephedir. Peki bu cephenin açılma nedenleri nelerdir? İngilizlerin Irak petrollerini, yani Abadan petrollerini ele geçirmek ve korumak istemeleri. İkinci olarak İngiltere'nin Kafkasya üzerinden Rusya'ya karadan yardım götürmek istemesidir arkadaşlar. Ve bir de Türk kuvvetlerinin İran üzerinden Hindistan'ı tehdit etmesini önlemek istiyor İngilizler. Ve ne oluyor arkadaşlar cephede? İngiliz kuvvetleri hızlı bir ilerleyiş gerçekleştiriyor. Başarılı bir saldırı gerçekleştiriyorlar. Ve burada biz Kutul Amare bölgesinde 13.000 itilaf askerini General Townsend'la birlikte esir almayı başarıyoruz aslında. Tabi burada Araplar İngilizlerle işbirliği yapmıştır. Bunu da unutmayalım. Peki esir aldık hocam, ne oldu? Devamında arkadaşlar onlara destek kuvvet geldi. Bize destek kuvvet gelmedi. Destek kuvvet gelince onlar kendi esirlerini de kurtarmayı başardılar. Ve burada biz Kutul Amare'de zafer elde ediyoruz ve her yıl Kutul Amare zaferi ülkemizde kutlanmaktadır. Neden Kutul Amare zaferi? Çünkü o bölgeyi İngilizlerden kısa bir sürede olsa almayı başardığımız için. Ve burada Halil Kut'un başarılı bir mücadele gösterdiğini unutmayalım. Halil Kut Paşa kimdir peki? Şarkıcı Burak Kut'un amcasıdır. Bu da size bir genel kültür bilgisi olsun. Peki LGS'de nasıl bir soru gelebilir? LGS'de şöyle bir soru gelebilir. Arapların İngilizlerle Osmanlı'ya karşı işbirliği yapmış olması hangi fikir akımının etkisini kaybettiğini gösterir? Cevap ümmetçilik ya da panislamizm ya da İslamcılık diyeceksiniz. Sonuç olarak Irak cephesinde ne yaptık? Kaybettik arkadaşlar. Bir başka savunma cephemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ama bizimle kalın. <laughs>